Renderforest dot com.
Merhaba altıncı sınıf öğrencilerim. Bugün sizinle devam ediyoruz. Bugün beşinci ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketimden kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak ünitemizin kazanımlarına biraz değinelim. Ünitemizin kazanımları vatanseverlik, doğal çevreye karşı duyarlılık ve sorumluluk gibi değerler ile girişimcilik, yenilikçilik ve araştırma gibi becerilerin de öğrenciler tarafından edinilmesi sağlanmalıdır. Evet arkadaşlar, kenarda dünya alarm veriyor. Ne demek dünya alarm veriyor? Dünya üzerindeki tüm canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için doğal kaynaklara ihtiyaç duyarlar. Peki doğal kaynak nedir? Burada doğal kaynaktan kastımız hava, su, toprak, orman ve madenlerimizdir. Bitmeyecek gibi görünen doğal kaynaklar insanların bilinçsizce kullanılmasından dolayı büyük zarar görmektedir. Bu durum doğanın kirlenmesine ve pek çok canlı türünün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda nüfus artışına paralel olarak giderek daha fazla kullanılan doğal kaynaklar korunmadığı takdirde, altını çiziyorum, korunmadığı takdirde zamanla tükenme noktasına gelmektedir. Bu durum ise canlılar için felakettir. Örneğin, yaşamın doğal kaynağı olan toprağa bırakılan zararlı, katı ve sıvı atıklar zamanla toprağın özelliğini kaybetmesine neden olur. Verimliliğini yitiren toprak sularla taşınarak gölleri doldurur ve oradaki canlıların yok olmasına neden olur. Benzer sorunlar diğer kaynaklar için de geçerlidir. Yani doğaya bilinçsizce verdiğimiz zararlar sadece bizi değil, doğadaki bitki, hayvanları da etkilemektedir. Bu yüzden ünitemizin kazanımları neydi? Çevreye karşı duyarlı olmaktı ve biz bilgilendiğimiz sürece, öğrendiğimiz sürece çevreyi koruyacağız arkadaşlar. Şimdi bir diğer konumuz doğal kaynakların insan yaşamı üzerine etkileri nelerdir? Birazcık bundan bahsedeyim.
Hava kirliliği nedeniyle meydana gelen küresel ısınma, kuraklık ya da doğal afetlere neden olmaktadır. Bakın arkadaşlar, çok basit gibi görünse de kullandığınız fazladan su, fazladan elektrik neye sebebiyet veriyormuş? Kuraklığa, küresel ısınmaya ve doğal afetlere. Bir diğeri, birçok bölgede tatlı su kaynakları hızla yok olmaktadır. Gençler, tatlı su kaynakları aynı zamanda tarımda sulama için kullanılır. Eğer ki tatlı su kaynaklarımız yok oluyor ise bu tarımsal verimin de düşmesi anlamına gelmektedir. Bir diğeri, dünya genelinde ormanlar hızla yok olmaktadır. Ormanlarımız bizim nefes almamız için gereklidir, oksijen için gereklidir ve eğer bu bilinçsizlik devam ederse arkadaşlar ormanlarımız yok olur ve hava kirliliği artar. Tarımsal faaliyetler sel ve kuraklık gibi doğal afetlerle hızla azalmakta ve bu dünyanın birçok yöresinde açlık ve kıtlığa neden olmaktadır. Bakın, tarımsal faaliyetler, tarımdaki verimin düşmesinden biraz önce bahsetmiştik. Bu sosyal alanda neye sebebiyet verir? Kıtlığa, kaosa sebebiyet verir. Basit gibi görünen nedenlerin aslında çok da önemli olduğunu bize göstermektedir. Yeraltı kaynakları hızla tükenmekte. Bu durum kaynaklar için ülkeler arası rekabeti artırmaktadır. Savaşların çıkmasına bile neden olmaktadır. Gençler, bugün bilinçsizce tüketilen, özellikle yenilenemeyen enerji dediğimiz enerji türünün hızlıca tüketilmesi ülkeler arası savaşın bir nedeni olarak adlandırılmaktadır. O halde şöyle diyebilir miyiz? Yaşamamız için vazgeçilmez birer kaynak olan doğal kaynaklarımızı bilinçli kullanmak en başta gelen görevlerimiz arasında olmalıdır. Çünkü diyoruz, günlük yaşantımızda, okulda, evde bilinçli birer tüketici olmalıyız. Su, elektrik, yakıt ve besin maddelerini israfa kaçmadan gerektiği kadar kullanmalıyız. Bu çok önemli. Hepimiz bu konuda üzerimize düşeni yapmalıyız ve herkesi bu konuda bilinçlendirmeye çalışmalıyız. Umarım burada dünyadaki doğal kaynakların tüketilmesi, kullanılması adına birazcık daha sorumluluk sahibi olabiliriz. Bir diğer konumuz yenilenebilir enerji kaynaklarımız. Peki enerji kaynakları nelerdir? Birazcık ona değinelim. Enerji kaynakları kömür, petrol, doğalgaz, rüzgar ve güneş gibi çeşitli doğal kaynaklardır.
Bu kaynaklar ısı ve enerji üretiminde kullanılarak insan yaşamını kolaylaştırır. Nasıl yani? Güneşten hem ısınabiliyoruz, aynı zamanda enerji elde edebiliyoruz. Bu çok önemlidir. Enerji kaynaklarını kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Yenilenemeyen kaynaklar ve yenilenebilen kaynaklar. Yenilenemeyen kaynaklara biz petrol, kömür, linyit ve doğalgaz diyoruz. Yani bunlar zamanla yok olmaktadır. Yenilenebilen kaynaklar ise su, rüzgar, güneş ve jeotermal enerji. Petrol, kömür ve doğalgaz gibi enerji kaynakları meydana gelişleri çok bir uzun bir süre aldığından ve dünyadaki rezervleri sınırlı olduğundan yenilenemez enerji kaynakları olarak adlandırılırlar. Bu kaynaklar dünyanın oluşum evrelerinde bitki ve hayvan kalıntılarıyla oluştuklarından bunlara fosil yakıtlar da denmektedir. Sanayi, ulaşım, ısınma gibi birçok alanda bu kaynaklar başta hava kirliliği olmak üzere çeşitli çevre sorunlarına neden olmaktadır. Bu kaynakların rezervleri son bulduğunda tükenecektir. O yüzden arkadaşlar bütün enerji kaynaklarını dikkatli ve mantıklı bir şekilde kullanmalıyız. Şimdi yenilenemeyen enerji kaynakları olan taş kömürü, petrol, doğalgaz ve linyit nedir, nerelerde çıkartılır? Bir sonraki dersimizde ondan bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın.